Selamünaleyküm abiler. Bugün akşam yayına çıkaracağım kuşlar. Hepsi yavru, yavru ekesi, bilginiz olsun. Hepsi Samet Bakırelli abinin kuşlarıdır. Uçurmak isteyenler buyurun abi. Uçurmak isteyenler akşam YouTube'da, TikTok'ta her yerde yayın yapacağız. Önce YouTube'da sonra TikTok'ta yapacağız. Bilginiz olsun. Şu zaten hazıra yakın. Bilginiz olsun. <clears throat> Şu hazıra yakın sazlı mavi. Şu erkek keza öyle. Abiler 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane yavru bu akşam yayında abiler. 16 yavru ve fazlası. Ben kuş uçurmak istiyorum diyen Samet Bakırelli abinin kuşları hepsi tezgaha çıkacak bu akşam YouTube'da. Allah'a emanet abiler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kupaya kuşatacağım diyenler özellikle. Evet.